Evet sevgili izleyicilerim, gururluyuz, mutluyuz. Çünkü gündemi GÜN T V belirliyor. İşte geçen hafta Pozantı Akçatekir'le ilgili yaptığımız haber, bugün cumartesi günü Adana Büyükşehir Belediye Başkanı yanında birkaç tane milletvekiliyle orayı ziyarete gitti. Halkın sorunlarını dinlemeye gitti. İşte bizim yayının son, sonucunda. E bununla ilgili yine e, daha önce vilayetin önündeki o Penzemin geçitteki o merdiven basamakları vardı. Yani orada yoktu. Şu an var. E, bunlar yine bizim yayından sonra yapılan şeyler. E, yine efendim Adana'nın Mersin çıkışında efendim e, otoban bağlantısının o köprülerin ayakları, kirişler kırılmıştı. Onu üç defa yaptırdık. Dördüncüsünde yine biz e, dedik ki efendim yani bu köprünün e, diğer ucuyla bu ucu arasında yükseklik farkı var. Yani orada e, dört elli diyorsun, burada üç altmış oluyor. E, çünkü eğim var. E, dedik bu alttan bir paso alalım. Yani altı biraz e, derinliğinden alalım. E, bu köprüyü kurtaralım dedik. Şu an e, Allah'a çok şükür iki yıldır e, kirişlerde bir kırılma olmuyor. Çünkü daha önce her yıl kırılma oluyordu. Kimse de görme, görmüyordu veya görmezden geliyorlardı. Yani bunu biz işte mühendisler odasıyla, inşaat mühendisler odasıyla veya müteahhitler birliğiyle görüştüğümüz zaman da onlar da görmezden geliyordu. Yani çünkü neden? Belediyeyle kötü olmak istemiyor, bürokratlarla kötü olmak istemiyorlardı. Efendim böyle sağ olsun gazetecilik hayatımızda e, bazı kanunların çıkmasına vesile olduk. E, genelgelerin çıkmasına vesile olduk. Bunlar bizim başarımızdı. Gururluyuz, mutluyuz efendim. E, her şey sizin desteğinizle.